Burası İstanbul Avcılar. O noktada bir pazar yeri. O aracın orada ne işi var diyeceksiniz. Bakın neler yaşanmış.
Aracını pazar kurulacak alanda unuttu. Ortaya ilginç görüntüler çıktı.
İşi var bunun ama vatandaş için zor yani.
İstanbul Avcılar'da semt pazarını açmaya gelen esnaf tezgahlarını kuracakları caddede park halinde iki otomobil olduğunu gördü.
Polisi aradık, belediyeyi aradık. Kimse ilgilenmedi.
Araçlardan birinin sahibi kısa sürede bulundu. Ancak diğerinin sahibine bir türlü ulaşılamadı. Durum böyle olunca da pazar esnafı çareyi otomobili yolun ortasına çekmekte buldu.
Arabayı unutmuşlar. Belediyeyi çağırdık, belediye gelmedi. Polisi çağırdık, polis gelmedi. Bunu ortaya aldık. Yaşadığımız şey şu an bu.
Pazarın ortasındaki otomobili görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Vallahi bilmiyorum, herhalde unuttu, sahibi yok. Çok saçma.
Geçemiyor vatandaş. Çok zor.
Hiçbir şey gelmedi. Böylece kaldı.
Zabıta ekiplerinin devreye girmesiyle otomobilin sahibine ulaşıldı. Araç pazar alanından çekildi.
Böyle bir aksilik olmuş. İnsanlara da biraz rahatsızlık verdik. Üzgünüz, farkında olmadan yani oldu.